Geçen gün bana e, şey dediler. Sen ne yapıyorsun dediler. Ben de iyiyim dedim. Sonra pat pat çatışmaya başladık. Sonra <clears throat> savaşı yenen ben oldum. Hem sonra adamları böyle pat pat çıt pat diye vurdum. Ee, oğlum sonra dükkandan bir çıktılar lan. Oğlum polisin polis yani yuh oldu ya yuh. Çok oldu yani polis. Çok geldi. Ee, suçlu olmayan adamları topladılar. Ben de suç, suçluydum aslında. Suçlu bendim. Sonra adamlar geldiler. Adama bir yaptılar böyle pam diye vurdu adama. Sonra da iş bitti. Sonra da ben bir laf koydum. Lütfen kanalıma abone olun. <coughs> Başka bir günde e, yanımda bu arkadaşım çıktı. Anasını bununla bununla e, şey gösteri yapacaktık, yapamadık anasını satayım. Ya iptal olmuş yağmurun yüzünden. Oğlum bu ne ya? Bu ne bu ne? Arkadaşım bu ne? Oğlum sen telefonla niye uğraşıyorsun lan? Ee, şimdi ee, kanka ver oğlum telefonu bir. bir. Alo. Oğlum sizin ee, nokta nokta ya. Kanka.
Hı.
Biz bunları yenmemiz lazım.
Ben zoplarım üstüne pat diye yenerim onları.
Tamam ya güzel tamam. Beğendim bu şey.